<clears throat> Arkadaşlar siz bu arada erkekler evinde galiba bir takım kararlar verilmeye çalışıldı. Kararlar değil de bir nabız yoklandı diye düşünüyorum. Evet. Leyla ve Beyza ile ilgili olarak. Yani çok da işin rengini açmak istemem. Ama galiba herkesin kendine göre bir sebebi var. Sebeplerin geçerliliğini tartıştınız diye düşünüyorum. Bu konuda Mert, senin kararlar aşamasında çok büyük etkin oluyor mu erkekler evinde?
Yo, herkesin hür iradesi vardır diye düşünüyorum.
Herhangi bir işte yani oylamalar söz konusu olduğunda Böyle bir baskıydı, etkiydi.
Yok.
Asla.
Ya burada kimse onu yapmaz zaten Öykü Hanım.
Emin miyiz bundan?
Öyle bir şey olsa zaten söyleriz. Biz de zaten burada ikimiz de birbirimize gerekli şeyi aldık diye düşünüyorum. Derim ki bu size yazın, haftaya beni yazın, gönderin deriz.
Hı.
En basitinden.
Hayır, başkalarıyla ilgili verilecek olan karar. Burada mesela Leyla ile Beyza hakkında karar verilecek.
Ben sadece düşüncemi söylüyorum.
Hı.
Uyan varsa uyar. Yoksa ben gidip de sen bunu yazacaksın, şöyle olacak, böyle bir baskı söz konusu olamaz ki burada baskıya gelecek erkek de yoktur bence. Yani kimi baskılayabilirim burada?
Peki.
Ama alttan alta belki mi acaba?
Ne?
<laughs> Alttan alta hani ya alttan alta da demeyeyim de hani sen yorumunu, olumsuz yorumlarını söylediğinde manipüle olabilir belki
Yo ya.
Gibi.
birileri.
Evet.
Bu direkt Beyza yazın anlamında demiyorum.
Ha, anladım.
Zaten sen bunu demezsin. Buna da uyacak insan olacağını zannetmiyorum.
Yani sen fikrini söylersin de senin fikrine uymayan acaba böyle bir mesafe koyar mısın?
Yok.
Yani böyle bir...
Yani en son Beyza olayında, ha Beyza olayında oldu öyle bir şey.
Ha öyle mi? Tamam o zaman gibi bir şey aranıza... Efendim?
Beyza olayından bahsediyorsanız eğer, ama orada bir trip falan herhangi bir şey yoktu.
Aha.
Ben hani gidip de Beyza yazmazsanız şöyle olur böyle olur değil.
Hı.
Bana dayatılan şeye karşılık ben böyle bir şey söyledim.
Hı hı.
Ben dedim ki hayır kardeşim, sizin dediğiniz ismi yazmak istemiyorum. Ben bunu yazmak istiyorum yöneldim. Hani burada da zaten ben kendi hür irademle yorum yapabilmek veya oy atabilmek için bu tepkiyi vermiştim. Kimsenin de tepkisine gidip de siz bunu oy atacaksınız, şöyle olacak böyle olacak diye bir şey denmedi, denmez de zaten. Yani gidip de kimsenin kararını etkileyecek biri değilim.
Peki. Yani ben birebir de çok fazla herkese konuştuğunuzu düşünmüyorum ama kritikteyiz madem. Birer cümle sizden almak isterim yani. Evde niye kalmak istiyorsunuz?
Evet bu arada ya.
Yani fikirleri de sizi tanıdıkları ve bugüne kadar gördükleriyle alakalı. Güncelden geleceğe değişen bir şey varsa,
Kim ne kadar aşk yaşamak istiyor?
ha yani nedir buradaki mesele? Sen de başlayalım.
Şöyle Öykü Hanım, <clears throat> bildiğiniz üzere burada çok bir aşk hani yaşamak fırsatımız olmadı. Yani kendi adıma olmadı.
Hep böyle bir kaos, hep bir kavga, hep bir şey. Gerçekten kendimi izlediğim zaman ne kadar siz bazen diyordunuz ya Leyla yalnız olduğunu görüyorum. Ben o an farkında değildim. İzlediğim zaman fark ettim. Yalnız olmak istemiyorum. Hani böyle burada sevmek, sevilmek nasıl oluyor ya da işte kollanmak nasıl oluyor, mücadele edilmesi senin için nasıl oluyor? Bunu merak ediyorum. Bunu yaşamak istiyorum gerçekten. Beyza'yı da çok seviyorum. Bence bu evde gerçekten olması gereken karakterlerden biri. Saygı duyuyorum yani kendi kararları. Ama evet gerçekten bunu yaşamak istiyorum yani.
Yani yeni şu anda biriyle birini tanımak ister misin?
Şu anda belki kırmızı. Ay sakız boğazımda kaldı. <laughs> Belki kırmızı odaya çağırmıştım ama Yeliz'le bazı çözmeleri gereken belli ki olaylar var. O yüzden saygı duyuyorum.
Hı hı.
Hani kabuğuma çekiliyorum. Diğer türlü başka bir şey yok aklımda.
Yeni aday diyorsun yani.
Evet yeni aday gelirse tabii ki de.
Beyza'cığım.
Yani Öykü Hanım şöyle, bazen gerçekten hatalarım oldu. Bazen <laughs> bazen değil, çoğu zaman.
Yani uç bir karaktersin normal.
<laughs> Ya bazen gerçekten atıyor kafa. Hani ben bile bazen dönüp diyorum ki ya ben bunu nasıl yaptım yani? Ben kendi kendime hayrete düşüyorum. Biraz geç farkına varsam da farkına varabiliyorum. Hiç olmazsa bu özelliğim var. Ama bu farkına varma işlemlerini birazcık daha öne çekmeye çalışıyorum. Bunun için mücadele ediyorum. Tabii ki de herkes gibi ben de aşk yaşamak, mutlu olmak istiyorum. Özellikle Leyla da beni çok iyi anlıyordur. O da yalnız yaşayan bir kadın, ben de yalnız yaşayan bir kadınım.
Hı hı.
Hani insanın hayatında böyle farklı bir renk, farklı bir enerji. Çünkü aşk çok güzel bir duygu. Gerçekten doğru kişiyle, doğru yerde, doğru zaman yaşandığında hani...
İşte çok denklem var.
Ha?
Bunların hepsinin birleşmesi gerekiyor.
Evet, çok denklem var ve bu denklem şu an hani o kadar büyük, yüksek şeylerin arasında buraya geldik ve hani burada gerçekten aşk yaşayabilen insanlar gerçekten bir mucizeye tanık oluyoruz baktığımızda.
Yaşanabilir olması için. Bence de yani içinde olup bunu söylüyor olman önemli.
Yani
Çünkü çok fazla engel var. Evet.
bu mucizeye dahil olmak da gerçekten herkes gibi ben de isterim. İnşallah hani Leyla da gerçekten sevdiğim bir karakter ve burada gerçekten olması gerektiğini düşündüğüm bir karakter. Onu da çok seviyorum. Yani o kalırsa emin olun hani onun için mutlu olurum. Kendim kalırsam tabii ki kendim için de mutlu olurum. O yüzden kararı
Aynı şekilde bu arada.
Peki kilit taşı bat mı acaba yine?
arkadaşlarımıza bırakıyorum.
Böyle bir...
Ben onu soracaktım ya. Beyza Bat'la ilgili ne düşünüyor? Kalırsa Bat'la görüşmeye devam eder mi? Ki bence bir de küçük bir parantez.
Şöyle dinliyorum.
Evde de şöyle bir algı da oluşabilir şimdi. İki ucu da farklı yere gidiyor. Bat'la da evde kalmak için mi Görüşecek.
Şöyle.
Çünkü en son bitirmiştin.
Evet, en son bitirmiştim. Ben Kırmızı Oda'ya zaten Batı çağırdığımda ona şunu da söyledim. Evde 10 erkek var ve 9'unun şipi var. Kimi çağırsam çağırayım yanlış anlaşılacaktı. Şimdi seni de çağırıyorum. Ya, yine yanlış anlaşılacak. Evdekiler acaba evde kalmak için yine Bat'a mı yönelecek diye soracaklar dedim.
Yani bundan sonraki yaşayacağı hiçbir ilişki bize inandırıcı gelmeyecek
Bunların önünü şimdiden bak.
Aynen.
maalesef.
Bunların önünü dedim şimdiden keseyim dedim Bat'a. Ben dedim şu an seninle asla ilişki yaşamayı düşünmüyorum. Asla değil, şu an dedim ilişki yaşamayı düşünmüyorum. Ama dedim senin değiştiğini de düşünmüyorum. Bu konuda dedim fikirlerim sabit. Hani değiştiğini gerçekten gördüğüm noktada belki dedim hani olabilir de demedim. Benden dedim sakın bir ümidin olmasın. Kırmızı Oda'ya seni çağırdığım için bir dedim ümit vermek de istemiyorum. Yanlış anlaşılmamak üzere seni çağırdım dedim. Bu kadar.
O zaman arkadaşlar o an bu an karar anı.
Öykü Hanım bir soru sorabilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Kaan oyu geçerli olacak mı ya da atacak nasıl olacak acaba?
Hayır, şu anda sadece şu anda evde olanlar arkadaşlar. Onların oylarıyla alacağız. Ve bütün ev karar veriyor bu arada.
Bütün ev.
Bütün ev karar veriyor.
Tamam, iyi, güzel. Yani kızların da dahil olması. Niye?
Kızlar mı dahil oluyor?
Kutuya. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi buradan başlayalım.